Bak ne diyorum bak bak. Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız. Anladın mı lan?
Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden 22 Şubat Cumartesi. MSÜ'ye artık yani hani yarım gün falan kaldı. Yarım günden az kalacak neredeyse. Ben bugün artık son tekrarlarımı, dil bilgisi tekrarımı da yaptım. Şimdi birazcık önceden çözdüğüm fen denemelerini analiz edeceğim. Sosyalden aldığım notları okuyacağım ve saat şu anda 19.40. Ben 22.00 gibi falan yatmayı düşünüyorum. Sabah da bugün sağlam bir uyuyacağım. Ama yine ben 6 gibi falan kalkarım. Öyle. 7-8 saat uyku çok yeter. Hatta 8 saat uyku birazcık beni şey yapabilir. O yüzden böyle 5.30, 5 gibi falan da kalkabilirim. Sabah erken kalkmak bana iyi geliyor. Size gelmiyor olabilir. Bana iyi geliyor. Çünkü benim yıllardır düzenim böyle. Yıllar dediğim de 2 yıl olmadı da. Neyse. Öyle yani. Fen denemesi analizleri. Kapakta gördüğünüz video, ya kapakta mı başta gördüğünüz video benim çalışmaya başladığım ilk haftadan. Yani neredeyse ilk haftadan. Yani o zamanlar TYT matematik çalışıyordum. Ve o zamanlar gerçekten böyle daha pozitif. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Daha o kilo almamışım orada. Henüz daha 82-83 kilo falanım. Temmuz'un ilk haftası ya da ikinci haftası olması lazım. Orada bir tık daha böyle işlerin ciddiye binmediğinin farkındayım yani. Orada daha işler ciddi değil yani. Daha şu ana o zamanlar 200 günden fazla var. 210-220 gün falan. Ama bugün itibariyle artık YKS'ye 118 gün kaldı. 4 aydan bile az bir süre. Bu sabah ben oturdum böyle test çözüyordum. Dil bilgisinden, TYT biyolojiden falan test çözüyordum. TYT biyolojiydi. Bir anda durdum böyle. Bir soruyu okudum ve durdum. Böyle 2 dakika ne bileyim kafam gitti böyle. İşler artık gerçekten ciddiye bindi ve ister istemez böyle tatlı bir telaş olabiliyor. Ben size telaş yapmayın diyemeyeceğim. Ya da bu videoda size böyle herhangi bir öneri veremeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki bu kesinlikle zaten dünyanın sonu değil. Hani diyorum ya sınava 118 gün var. Hani çok var hani dedim mi? Neyse. Bol bol çalışabileceğiniz zaman var. Yani şu anda sıfırdan başlayıp AYT feni bir tur bitirirsiniz sağlam bir şekilde. Ondan sonra ne bileyim TYT matematiği işte 20 net yapıyorsanız 40'a çok rahat çıkarabilirsiniz. Fizik yoksa sizde TYT fizik onu da yapabilirsiniz. Yani vakit bol. Çalışana gerçekten önümüzdeki aylarda vakit daha var. Bol bol vaktimiz var. Ki zaten hani ben şöyle düşünüyorum. Bakın kamerayı bir tık fazla sallıyorum. Çünkü kolum da bir yere yaslı ve ben sürekli hareket ettiğim için o da dönüyor.
İlk başladığım günle 120. gün arasında dağlar kadar fark vardı. Bakın ben Temmuz'un başında başladım diyelim. 120 Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'in başında ben 80 85 neti geçmiştim. Kasım'da da zaten YouTube kanalımı açtım ki bu arada ben Eylül ayında bir hafta kadar çalışmayacak böyle hani ciddi manada beni üzen kötü bir şey yaşadım yani. Orada bir kayıp vardı yani. Düşünün Temmuz'un ikinci haftasında bile başlasanız böyle yani. Kısacası 110 günde falan. Ki arada mola falan da var. Ama gençler hayvan gibi çalışıyordum. Şu an o kadar yok belki de. Ama yazın şakasız 13-16 saat çalıştığım gün bile vardı yani. 10, 11, 12 ya hayvan gibi çalışıyordum. Bir kere zaten Temmuz ayı boyunca özel ders almıştım. Ondan bahsetmiştim. Hayvan gibi çalışıyordum ve bu kalan zamanlarda da artık yavaş yavaş hayvanlaşmaya başlarım yüksek ihtimalle. Şu sıralar 10 saati pek geçemiyorum çünkü. Ya da ne bileyim 10 saate ulaşamıyorum. Artık bilemiyorum ne olacak. Umarım, bakın bu kanalı izleyen, takip eden herkes umarım istediği yerlere gelebilir. Yani ben gerçekten böyle bu sene hepimiz cidden yorulduk yani. Özellikle şu günlere gelirken hepimiz ciddi manada yorulduk. İşte gözlerimiz kapanıyor ders çalışırken, sırt ağrıları oluyor, o bu. Ama emeklerinizin karşılığını emin olun alacaksınız. Hiçbirisi boşa gitmeyecek. Ekstrem durumlar olabilir. Üstesinden geleceğiz. Evelallah, inşallah. Yani siz çalışmanıza bakın. Akıp gidiyor zaten zaman. Bakın videoya başladığımda kaç? 34 dakika falan vardı. Şu anda 30 dakikaya kadar düştü. Zaman böyle böyle ilerliyor. Bu arada bu tam sınavın başladığı an içinmiş yani. Onu fark ettim şu anda. Normalde, atıyorum normalde 10'a koyarlar ya, kapılar kapanıyor. Bu tam 10.15'ti. Öyle. Valla ben de heyecanlıyım, ne yalan söyleyeyim. Size çalışma göstermeyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Dolaşım sistemini bitirdim. Barış'tan eşkenar falan bitti. Ya bu haftanın programının çoğu bitti. TYT tarih bitti. Başka böyle kayda değer bir şey. İntegralden test falan çözdüm. Onu göstermiştim diye hatırlıyorum sanki önceki videoda. Dün çok çözmedim çünkü. Öyle. Yani çok böyle uzun uzun diye konuşamayacağım. Ne yalan söyleyeyim, şu anda çok iyi konuşabilecek durumda da değilim. Çünkü ben de stresliyim ya. Ben de çok oh yeah bebeğim, selam kaltaklar falan diye girmeyeceğim sınava yani. Anladınız mı? Bende de stres var. O kadar rahat değilim şu anda. Öyle. Yarın sınav anında ne yapacağım? Valla ben kalemlerin bir tanesini yüksek ihtimalle arkasını açmam. Diğerini arkalı önlü açacağım. Artık hayvan gibi çözmek için. Böyle hedefimde böyle 110-115 tane işaretlersem güzel bir net çıkarabilirim bence. En son denemede 116 işaretlemiştim. 97-25 geldi.
Öyle bir sonuç gelirse harika olur ama bilmiyorum artık, yorum da yapamıyorum da. Neyse, hayallere dalmayalım şimdi. Diğer kalemin de arkasını açmam çünkü böyle arada bir ben çevirebiliyorum ama bokunu çıkarmadan çeviririm yani. Çünkü normalde bazen çok garip şeyler deneyebiliyorum evde çevirirken. Kimseyi rahatsız etmem. Öyle de iyi bir insanız yani. Bu umarım reklam falan olmuyordur. Efes Akademi'yi tanımam etmem yani. Neyse. Sınav bu kadar kaldı. Bu kadar. Bakın 30 dakikaydı 14 saat 28 yani 868 dakika kaldı. 868 dakika 47 saniye. Videoyu kapatıyorum ve sizlere de atıyorum şimdi. Saat 19.46, bakalım kaçta yüklenecek. Gerçekten seviliyorsunuz. Bu kanalı iyi ki açmışım. Yani 600 aboneye gelmesi falan ben hiç bu kadar olur düşünmüyorum yani. 300-400'de kendi halimize takılır sanıyordum. Çok da bir fark yok zaten. Bokunu çıkarma Ali der gibiyim. Neyse. Öyle düzeldim şu anda. Umarım sizler de hepimiz de ve özellikle MSÜ isteyenler de ki sabah kanalın toplu kısmına yazdım. Hepiniz istediğiniz yerlere gelebilirsiniz. Buradan sonra tekrardan videolarıma ben zaten olduğu gibi devam edeceğim yani. Pazartesi yine benim AYT çalışmalarımı izleyeceksiniz. Öyle. Bu arada yarın akşam da video atacağım. Vlog çekeceğim yüksek ihtimalle. Vlog'a da yarın sabah başlayacağım. Sizleri seviyorum. Gerçekten seviyorum. İyi çalışmalar, iyi sınavlar, başarılar hepinize arkadaşlar.